Ha, yaşıyorlar evet.
Nasıl yapıyorlar?
Yaşıyorlar aynen abla.
Nasıl oturuyorlar?
Vallahi ben daha yaşamam orada ya.
Lar, lar, ler, lar.
Bir zahmet yaşama.
Kayahan'ı da kendine uydurmuş.
Ler, lar. Şimdi Gamze ne dese haklı.
Evet, evet.
Yani Safiye baştan ne dedi? Ben böyle bilmezdim. Kayahan ve görüyoruz orada. Kayahan'ın çoraplarını sallıyorsun. Çiçeğe bak Aslı ya. Bunu saklamak istiyorsan bunun biliyorsun e, şeyleri var, prosedürleri var. Bir, e, bir şeyler uyguluyorsun. Onu öyle bir kere o kağıttan çıkarıyorsun.
Öyle mi?
Saklamak istiyorsan, evde onu kurutmak istiyorsan e, canlı çiçeklerinizi kurutabilirsiniz.
Evet istiyordum.
Yani bir girsen
Evet, ona hiç bakmadım. Öylece koydum. Anısı var diye. Ama şimdi deniz kenarı olduğu için evde çok rutubet var ve küfleniyor. Ben havalandırdığım zaman da tehlikeli olabiliyor. Öyle bir problemi var evin yani. Bu benim pisliğimden çok evin konumundan da kaynaklanıyor. Onu söylemek istiyorum.
yok.
Evet, ev, evde cam yok çünkü
Sen, sen
Ne oldu
oranın
evi, te- evi
Ayşe?
dışında.
temizlesen o rutubet de olmaz, hiçbir şey de olmaz. Pencere açmıyorsun, kapı açmıyorsun. Zaten pislik.
Safiye'nin elindeki çoraplar Kayahan'ın mı?
Vallahi hiç. Bence değil abla, ben bilmiyorum.
Biri Kayahan'ın, birisi Aslı'nın.
Biri Kayahan'ın, biri, biri Aslı'nın çorapları.
Ben hatırlamıyorum, benim değil o ben.
Bunu ben de hatırlayamadım.
Evet.
Efendim Ayşe?
Seda Hanım, eve girdik. Öncelikle bir koku. Hadi geçtik, alıştı, burun alıştı diyelim. Yatak odasına doğru yürüdük, berbat. Mutfak ona keza gördünüz. Pis de. Öyle yani sadece dağınık temiz değil. Tuvalet masasının üstündeki tozlar bir buçuk iki yıllık.
Aslı enfeksiyon kaparsın bak.
Gerçekten yani üzüldüm, genç kız. Fakat o alanda yaşıyor, oradan buraya bu kadar süslü nasıl geliyor? O da beceri. Yani o kıyafetlerin içinde kendine günlük kıyafet buluyor. Güzel de kıyafetler çıkıyor, inanın.
Yok buraya, buraya gönderiyorlar ona kıyafet.
Ha öyle mi? O evden kıyafet çıkmaz.
Göndermiyorlar mı? Sponsorlardan almıyor musun? Evden mi alıyorsun geliyorsun?
Benim kendi kıyafetlerim.
E siz Aslı otururken gördünüz mü, elbisesi ütülü müydü?
Değildi.
Yani nasıl giyiniyor anlayın yani. Ben Aslı'nın bir gün daha jilet gibi geldiğini görmedim. Görmedim. Aslı kabul et. Zaten kendi dün itiraf etti, ne dedi? Ben buruşmayacak kıyafetleri almaya özen gösteriyorum dedi. Yani bu durumda Kayahan'ın da pullu payetli pantolonlar, pullu payetli buruşmayacak tül şeyler, imajını değiştir.
Gömlek giymiyorum dedi, ütüleyemiyorum dedi.
Yalnız ben Kayahan'ı da kınadım, Kayahan'ı da kınadım. Kayahan da hani yapıyorum, ev işi yapıyorum, yemek yapıyorum, bulaşık yıkıyorum.
Abla benim orada bir tek bir tek çorabımdan başka bir elbisemi gördünüz
O da hiçbir şey yapmamış.
Hangi,
mü? Yok.
Hayır.
Kayan hangisini yapacak? Kayan hangisini yapacak orada?
Kayan yapıyor, yapsa bile Aslı dağıtıyor. Şu, ben size dün de dedim, o evi bugün temiz, dün temizlediniz. Bir hafta sonra o ev yine aynı olacak.
Gamze Hanım, Kayahan titiz temiz biri olsa o evde yaşamaz, yaşayamaz.
Yaşamaz.
Bu
Yaşamaz.
Zaten orada yaşayamaz.
kadar basit.
Ben bu ilişkiyi onaylamıyordum ya. Hala onaylamıyorum. O evi gördüm. Elimden ne geliyorsa artık uğraşacağım. Bu ilişki olmayacak. Bunu kafana sok. Kayahan sen de.
Ben sevdiğim kadınla çöplükte bile yaşamaya hazırım.
Yaşayamazsın.
Yaşarım ben.
Ütülü çarşaflarda yatıyordun.
Bana ne ütülü çarşafı ya?
Şimdi neyde yatıyorsun? Gördük yattığınız yatağı.
Demet, ne oldu? Nelerle karşılaştın? Ne yaşadın orada?
Ya girerken o koku var ya içime işledi. Yani gerçekten burnumu tıkayarak girdim. Üzgünüm Aslı'cığım ama yani.
Size unutulmaz bir an
Ve gir
Neyin ko de
yaşatmak istiyorum.
gerçekten eve geldim.
deniz kokuyor ev abla.
Eve geldikten sonra o koku hala benim böyle sanki giysimde, üzerimde falan böyle e, hala o koku vardı inanın yani.
Deniz koku.
Yosun kokusu.
Sonrasında zaten Kayahan senin de pis olduğun pardon nereden belli biliyor musun? O kullandığın tencereler var ya yıllardır kullanıyorsun.
Abla ben onu temizleyip yemek yapıyorum ama iki haftadır orada yıkamamış.
Ya nasıl? Yıllardır yıkanmamış o, sürtülmemiş bir kere.
Neyin yılı abla ya?
Sen yıkasaydın.
Yani sadece Aslı pis değil aslında.
Öyle niye bıraktın?
Ben hani biz bir ara
Gerçekten Kayahan sen de pissin.
Bir dakika.
biz bir ara küsmüştük de abla, ben gitmiyordum hiç.
Ha?
İki haftadan kalmış vallahi.
Kayahan kabul et. Kayahan kabul et. Sen de çok temiz titiz bir adam olsan orada yaşayamazsın o ortamda.
Temizim abla.
Olmaz yani. Semra, ne şokunu yaşadın sen?
Vallahi ben gerçekten çok şok oldum.
Oğlum sen nerede?
Hani e, Kayahan'ın da Aslı'dan hiçbir farkı yok. Ev gerçekten pis, düzensiz, dağınık ve toz içinde. Bende de astım olduğu için bir an o tozlar nefesimi tıkadı yani. Korktum, eyvah dedim, astım krizi geçireceğim burada. Aslı'cığım şimdi bugün giyinip geldiğin o kıyafet şu anda çok ütüsüz gördük. Bence o poşetlere doldurduğumuz kıyafetlerden e, bulup çıkarıp giyinip geldin sanırım.
<laughs> Çekip almış.
Doğru mu Aslı'cığım?
Ondan mı?
Kalkayım mı ya?
Baksana. Oradan mı çekip aldın? Ne kadar güzel ütülenmiş bak, jilet gibi bak. Bak nasıl bir te- temiz titiz bir gelin adayın var.
Çok titiz.
Nasıl ütülemiş de giymiş bak. Hı. Ya tertemiz bir kız.
Bunu giyerken hiç utanmadın mı ya? İnsan bir ütü sürer ya, bir ütü sürer ona.
Ben ütü yapmayı bilmiyorum. Nasıl ütü süreyim?
Sen hiçbir şey bilmiyorsun, hiçbir şey. Kase Seda Hanım, dolma yediği kase kaşığıyla beraber mutfaktaydı, artık kurumuş.
Gördüm, gördüm.
Kurumuş ya. Onu insan bir yıkar ya.
Ama ama ben sevdiğim adamı bu kadar çaresiz bırakamam.
Mut.
Kayahan pis değil.
Doğru.
Sadece açlıktan ne yapacağını bilmiyor. Bulabildiği en temiz tencerede yapıyor. Ve beni yalnız bırakmak istemediği için koltuğun köşesinde montuyla uyuyor.
Doğru.
Ben sevdiğim adamı öyle bir pozisyona sokmam. Ben de anam, o değil yani.
Seda Hanım, koltuk
Kendi kıyafetleri bile yok. Belki o çorap da kardeşimin bile olabilir. Bilmiyorum yani, hatırlamıyorum.
tabii. Koltuklar artık yağ bağlamış ya, yağ. El dokunmuyor koltuklara. Nasıl nasıl insansın sen?
Koltuk nasıl yağ bağlayacak? Yemek mi yapıyorum koltuğun üstünde ben?
Evet ya, ellerimle böyle elle dokundum Seda Hanım, o kadar pis ki koltuklar.
Nemdir o.
Temizlik timi gereksiz eşyaları Aslı'nın gözünün yaşına bakmadan çöpe attı. Şimdi sırada temizlik var.
Ocağın haline bakın, nasıl bir yemek yapma, nasıl bir şey.
Aman Allah'ım.
Ya birazcık bu temizlenir yani. Hiç mi elini sürmemişsin Aslı'cığım ya?
Şuralara bir bakar mısın?
Hiç mi, hiç mi sürmedin elini?
Gerçekten burada yaşanmaz.
Hemen başlayalım bari yıkamaya.
Tamamdır.
Hemen.
Ben de hemen ocağı halledeyim. Çamaşır suyusuz asla olmaz.
Hemen. Gelsin de Aslı nasıl yıkanılıyormuş görsün bakalım.
Şu pisliğe bak ya.
Ay kokuyor.
Buradan nasıl çıkacaksınız? Şunlara bak.
Arkanda da var. Gerçekten dokundu. Televizyonun kumandası. Kumandayı demiyorum canım.
Yerde.
Kumandayı der miyim?
Leş gibi kokuyor burası. Leş. Leş gibi kokuyor burası. Benim kardeşim acaba burada nasıl yaşıyor? Her şey dört dörtlüktü. Burada nasıl yaşıyor acaba? İğrenç koku var bu evde.
Vallahi bunu iyi ki tamir ettiniz. Çalışmayan saat uğursuzluk getirirmiş. Çalışmıyordu, Gamze'yi evime getirdi. Hoş geldin sevgili görümcem.
Senin pisliğini gördüm.
Beğendin mi evimi?
Baksana burada nasıl yaşıyorsunuz ya siz?
Gayet de güzel yaşıyorum.
Belli. Gayet de kaselerin leş gibi, tabakların leş gibiydi ya. O mutfakta nasıl yemek yiyorsunuz siz?
Şimdi çöpe attılar ya, sen bana yenisini alacaksın, düğün hediyesi.
Niye ben alıyorum?
Sen alacaksın.
Kendin al. İki parmak kireç bağlamış ya.
Alacaksın. Tamam, yenisini alacaksın.
Daha dolma yediğin tencereyi yıkamamışsın.
Bu senin ablalık görevin, yenisini alacaksın.
Bana ne, ben seni istiyor muyum da sana tencere alacağım.
Beni istemiyorsan evimde ne işin var senin?
Pisliğini görmek için geldim. Kardeşim acaba nerede yaşıyor dedim. Öldürecektin kardeşimi sen ya. Köpüklü dolma yedirdin.
Mutlu musun artık? Mutlu musun artık? Zahmet edip de kendi yaptığın dolmadan getirseydin.
Ne, ne olacak? Ne olacak zaten? Ne olacak? Burası böyle oldu şimdi. İki gün ya, iki gün sonra yine çöp evi olacak burası.
Kayağın toparlarsan merak etme.
Niye Kayahan senin hizmetçin mi?
Hayır değil, ben yapmıyorum. Bak tırnağım kırılıyor diyordum.
Bana ne?
Kırıldı.
Bana ne senin tırnağın kırıldıysa? Kepçeyle kakarsın buralarını, böyle düzeltirsin.
Yapacağım şimdi, düzelteceğim oraları.
Ha, yaparsın sen.
Yapacağım.
Şu haline bak ya.
Şimdi tırnağım kırıldı ya, tırnağımın kırılmaması için koltuk örtülerimi nasıl yerleştirdiğimi Türk halkıyla paylaşmak istiyorum. Bakın, pratiklik deyince de ben. Bakın böyle.
Yani orada kalıyor bazen. Böyle çekebilirsiniz. Tahta kaşık tekniği. Bakın kenarlarını düzeltmek için. Çünkü dizi izlediğim yerleri Kayan da çekirdek yiyor burada. Düzenli tutarım. Bakın bakın ne kadar pratik. Hiç elinizi...
Bunlarla bir de yemek yiyeceğim.
Aa!
Bir de bunlarla yemek yiyeceğim.
Ya bak bir tane daha tırnağımı kıracaksın.
Bunlarla yemek yiyeceğim. Böyle yapılır. Böyle böyle. Katlarsın böyle koyarsın böyle böyle. Bununla değil. Bununla değil böyle.
Böyle daha kolay oluyor.
Ha, bir de bunlarla yemek yapacaksın ya.
Ya sen bana bağırma. Go. Yine işime karışıyorsun benim. Ben burada yatıp dizi izleyeceğim. Get out of my house.
Aslı'cığım bak, ellerinize sağlık.
Burayı.
Bu ev ancak bu kadar olur.
Elinize sağlık, elinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Güle güle otur. Bir hafta sonra teftişe geliyoruz.
Şadıman abla ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor, iyi.
Vallahi eline sağlık. Pırıl pırıl yapmışsın.
Ama nasıl
Vallahi yani bunları bir daha düzenli kullan.
Tamam, eline sağlık Şadıman abla.
Heh, bir daha düzenli kullan.
Al Piksel, dur burada sen.
Ama ne?
Dur.
Onu, ay bu ne?
Dur burada Piksel, otur. Otur oğlum, aferin. Nasıl, beğendin mi? Temiz olmuş mu?
Aslı'cığım niye koyuyorsun o çöpü oraya? Şimdi ben düzeltiyorum oraları.
Tamam tamam, hadi gel biz gidelim.
Yapma böyle.
Tamam biz gidelim.
Emeklerimizi boşa çıkarma.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Nasıl olmuş Gamze?
Şuranın haline bak ya, şu toza bakar mısınız ya, şu toza? Şu toza bakar mısınız ya?
Gamzeciğim hallediyoruz bir tanem.
Şuna bakın ya.
Hallediyoruz. Hallediyoruz canım benim. Hallediyoruz. Hallediyoruz.
Şu çarşaflara bak, insan bunları hiç mi düzeltmedin? Ne bunların hali ya?
Çok kirli, çok.
Burada nasıl yatıyorsun? İnsan yatıyor burada, insan. Ne burası ya?
At at hepsini at.
At at hepsine bak, evin içinde ayakkabıları var ya. Bunlar evin içinde ne işi var? Bunların evin içinde ne işi var ya? Ne, ya? Ne bunlar ya? Şuna bak. Bunları giyiyorsun dışarıda, bir de evde giyiyorsun. Bekletiyorsun.
Fırsat işte.
Şuranın haline bak ya, şuranın haline bak. Buranın haline Allah aşkına, bunlar ne ya? Abla ne bağlıyorsun? At dışarıya, bırak at dışarıya. Niye bağlıyorsun?
Tamam bağladım, atacağım, karışmayın. Benim işime karışmayın.
Aslı öyle dediğin gibi temizlik olmaz kızım.
Neden abla, otur koltuğa, oturduğun yerden yap işte.
Ha, böyle olmaz, böyle olmaz.
Olur, neden olmasın?
Hayır, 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 hayır. Bak böyle yapacaksın.
Tamam, bu şekilde.
Böyle altlarına, bak böyle
Abla boş ver.
Bunun üstüne bir tül
altlarına,
Aa, ben hiç altlarına
yerleştireceğiz.
altlarına.
Havlu değil.
yapmamıştım.
Havlu kaldırırsa.
Ya bak böyle altlarına kızım.
Üç, evet, ince bir şey, nefes alsın kuşlar.
Bak böyle, böyle, ondan sonra böyle, böyle bak bu altlarına hep gireceksin.
Çok daha görüntü olarak da güzel durur. Aslıcığım, önce kenarlarını siliyoruz. Görüyor musun?
Görüyorum abla, eline sağlık. Kirlendikçe seni arasam olur mu?
Şükran al, bunlardan kurula.
Olabilir canım. Gelirim. Yine.
Sağ ol abla, eline sağlık. Kayağın da güzel siliyor gerçi. Islak mendille silsem olur mu Şükran abla?
Hayır, kesinlikle olmaz.
Hayır. Leke yapar. Leke.
Leke kalır.
Peki bu cam sildiğiniz üründen benim gibi paspas yaparken de koyabilir miyiz?
Hayır. Hayır, kesinlikle.
Kesinlikle koyamazsın, yanlış.
O sadece cam silsin.
Senede bir mi yapacağız?
Hayır, hayır, ben bunu on beşte bir yaparım denir.
Aslıcığım sen kaç senede bir sildin?
Üç sene önce annem sildi.
Aman Allah'ım. Kızım olur mu öyle? Aşk olsun sana ya.
Bu cam içeride kalıyor ya, kirlenmez diye düşündüm.
Ya.
Aslıcığım, aslında bugünkü bizim buraya geliş sebebimiz seni gerçekten çok sevdiğimiz için yarı yardım, yarı da sana bir şeyler öğretmek içindi. Ve herhalde bir şeyler öğrenmişsindir. Lütfen bu kadar ufak da olsa bir yardımımız oldu diye düşünüyoruz şu anda. Bayağı bir şekilde.
Aslıcığım bu ev elimizden geleni yaptık. kırk gün kırk gecede temizlenmezdi.
Temizlenmez.
Ama temizledik. Artık bundan sonrasına sen dikkat edeceksin. Bizim elimizden gelen bu kadar canım.
Aslı, her zaman her an kontrole gelebiliriz.
Bunu devam ettirirsin.
Görümce, görümce, görmeyeyim ömrümce.